Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve hemen aşağıdan ilk olarak hemen aşağıdan like butonuna, beğen butonuna basarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çok çok desteklemiş olursunuz. Yine yorumlarla da desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Evet, beğendiğim bir halka arzla beraberiz. Özellikle anne ve babalar için herhalde gerçekten güzel bir halka arz diyebiliriz. Portföyü daha korunaklı hale getirmek için sonuçta çocuklarınız için birçok harcama yapıyorsunuz ve bu harcama yaptığınız şirket şu anda halka arz oluyor. Bence gerçekten güzel bir halka arz. Ebebek halka arz oluyor. Talep toplama tarihi 29 Ağustos, 31 Ağustos ve 1 Eylül. 30 Ağustos biliyorsunuz Zafer Bayramı olduğu için o gün kapalı piyasa. Fiyatımız 46,5 lira. Lot sayısı 40 milyon lot. Bunun %48,5'u bireysel yatırımcıya eşit dağıtılacağı için yaklaşık 19 milyon lot oluyor. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 860 milyon. Buradan net geliri şirketin 1 milyar 64 milyon olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Burada halka arz şeklini görüyorsunuz. Sermaye arttırımı 24 milyon lot ve ortak satışı olacak. Aynı zamanda ortaklar da aslında kasalarına para sokuyor olacaklar. Hangi kurumlardan girebiliyorsunuz? Ekranda görebildiğiniz kurumlardan emir girebiliyor olacaksınız. Hisse alır gibi olacak. Bununla beraber iskonto oranı %22,60, katılım endeksine uygun ve konsorsiyum lideri Ünlü Menkul. Arz geliri nerelerde kullanılacak? %55 yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları olacakmış. %10 yenilenebilir enerji, GES yatırımları olacakmış ve %35 işletme sermayesini daha güçlü hale getirmek için kullanılacakmış. Şirketin faaliyetlerine baktığınızda annenin ve bebeğin doğum öncesinden başlayıp 4 yaşa kadar uzanan süreçteki tüm ihtiyaçlarını kaliteli ürünler, güler yüzlü kadro ve yüksek hizmet standartları ile hesaplı fiyatlarla müşteriye sunuyormuş. Şöyle bakıyorum, internet sitesi ve mağazalar var. İki satış kanalı üzerine yoğunlaşıyor. E-ticaret ve mağazacılık. Yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları da şirket yurt içinde hem geleneksel kanal mağaza sayısını çoğaltmayı hem de yeni konsept mini mağazalarıyla ülke çapında yaygınlığını daha da arttırmayı hedeflemektedir. Diğer yandan şirket 2022 sonu itibariyle İngiltere'de ebebek.co.uk sitesi üzerinden de online satış operasyonuna başlamış. Önümüzdeki dönemde İngiltere'de mağazalaşmayı hem kıta Avrupa'sına hem de Orta Doğu'da yeni pazarlara girmeyi hedeflemektedir. Halka arzdan elde edilen zaten fonun %55 kadarıyla yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımlarının finansmanı planlanmaktadır. Şöyle web sitesini incelediğimizde evet, buradan aslında ürünleri inceleyebilirsiniz. İşte oyuncaklar, bebek arabaları, emzirme ürünleri, bebeğe dair 4 yaşına kadar hem anneye hem bebeğe yönelik bütün ürünleri satıyorlar. Biraz daha böyle kurumsal tarafa bakmak istediğimiz zaman, evet, kurumsal tarafa baktığımızda burada şirketin biraz daha hani kurumsal tarafındaki bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. İşte tarihçesi, yeni bebeği olmuş, Halil Erdoğmuş tarafından kuruluyor. 2001 yılından itibaren hizmet veriyor.
Burada neden ebebek tarzında bir işte şeyleri var. Aynı zamanda hani nasıl çalıştıklarını anlatıyor. İş konseptini anlatıyor. Burada organizasyonu, temel stratejileri vesaire. Etik kuralları yine anlatıyor. Burada bebekler için hem de aileler için güzel bilgilendirmeler var. Bunlara da bakabilirsiniz. Burada Everest Yolculuğu programında da mesela öğrencilere part-time çalışma imkanları da sunuyorlar. Buradan detaylı da inceleyebilirsiniz. Gerçekten benim sevdiğim bir halka arz şirketi. Katılıma göre kaç lot düşer? 2 milyon katılıma 10 lot yani 465 lira düşüyor. Ben tahminim 3 milyona çıkabilir gibi gözüküyor katılım. Burada da muhtemelen yani 300 lira civarı 7 lot, 8 lot belki yeterli olacaktır. Ama yine garanti olsun diyorsanız 15 lot, 20 lot yani yine emir gelebilirsiniz. Fiyat istikrarı 30 gün süreyle ünlü menkul tarafından olacak. Bir yıl satmama taahhütü var yine ortaklar ve ihraççılar tarafından. Finansal tablolara baktığımızda şirketin hasılatı 2020 yılında 1,5 milyar TL iken 2022'de 4,5 milyar TL çıkardı. Burada önemli nokta bence şirketin karını da çok güzel bir şekilde arttırmış olması. 496 milyonken brüt kar. Burada 2022 yılında brüt karı 1,5 milyar liraya çıkarmış. Beni en çok etkileyen, hatta bunu da koydum bilerek, mağaza sayısı gelişimi oldu. Burada baktığınız üzere 2015'te 62 mağazası olan bir şirket her sene mağaza aça aça gerçekten büyük bir rakama ulaşmış. Burada dikkat ediyorsunuz bir yavaşlama var. İşte buradaki yavaşlamayı hızlandırmak için tekrar aslında şirket halka arz gelirini kullanacak diye düşünebiliriz. Hem Türkiye'deki mağaza sayısını belki artıracak hem de yurt dışındaki mağaza sayısını artırarak hem de online kanallarını güçlendirerek gerçekten güzel bir yapıya bürünebilir. Halka arz sonrası piyasa değeri 7.4 milyar civarı olacak. Fiyat kazanç oranı 27. Yani aslında pahalı, ucuz diyemem. Ama yani zaten şu anda ucuz halka arz olan bir şirket de pek yok. Piyasa değeri defter değeri 22.60 olacak, aslında bayağı yüksek. Fiili dolaşım oranı %29.41 olacak. Ebebek halka arzı bu şekilde önemli bilgileri elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Benim beğendiğim bir şirket, ben de katılıyor olacağım. Uzun vadede tutmayı düşünüyorum. Yani diyorum 4-5 kat yaparsa işte o zaman seçeneklerimi değerlendiririm satış için. Ama özellikle yani böyle bir %100 bile yapsa tutmayı düşündüğüm şirketlerden biri. Zaten çok fazla vermeyecek, 300-400 lira. O yüzden orada unutabilirim gibi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, borsayla kalın.